Hayatta hiçbir şeyin anlam ifade etmediği anlar vardır ve tam da bu sessiz anlarda Allah, duymak için seçilmiş olanlara işaretler gönderir. Şu anda burada olmanız tesadüf değildir, bir rastlantı değildir. Gözle görülmeyen ama ilahi tarafından kusursuzca düzenlenen çok daha büyük bir şeyin parçasıdır. Allah seçtiği kişilerin adımlarını yönlendirir. Bazen çağrı gürültüyle değil, ruhu delip geçen bir fısıltıyla gelir. Bu videoya kendi isteğinizle tıkladığınızı düşünebilirsiniz. Ama her saniyeyi bu mesajın tam da en çok ihtiyacınız olan anda size ulaşması için Allah'ın iradesi düzenlemiştir. Duymak üzere olduğunuz şey sıradan bir mesaj değildir. Yüce'nin kalbinden gelen bir şeydir. İçinizde uyuyan şeyi uyandırmak için bir çağrıdır. Sadece dokunmakla kalmayıp dönüştüren, iyileştiren ve kaderleri yeniden tanımlayan bir kelimedir. Devam etmeden önce basit ama güçlü bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer bu mesaj içinizde bir şeyleri harekete geçirmeye başladıysa şimdi kanala abone olun, beğenin ve yorumlara amin yazın. Etkileşiminiz bu kelimeyi tam şu anda Allah'tan bir işaret bekleyen diğer kalplere ulaştırmamıza yardımcı olur. Birçok kişi bekleyiş dolu günler yaşıyor, cevapların gelmediğini düşünüyor. Belki sessizce gökyüzüne bakıp beni duyan var mı diye sormuşsunuzdur. Belki kimse görmeden savaş verdiğiniz savaşların ağırlığını hissetmişsinizdir. İçten içe her şey yıkılırken gülümsemeye çalışmışsınızdır. Ama işte güçlü bir gerçek. Allah sizi unutmadı. Sessizlik yokluk anlamına gelmez. Sessizlik çoğu zaman onun en net yönünü ortaya koymak için seçtiği sahnedir. Ve bu aradığınız cevap olabilir. Hayatta yolcu gibi geçen insanlar vardır. Bir de Allah tarafından nesilleri taşıyan sütunlar olarak yerleştirilenler vardır. Eğer başkalarından daha fazla yük taşıdığınızı, yolunuzun her zaman daha zor olduğunu, kimsenin görmediği savaşlar verdiğinizi hissediyorsanız, belki de sadece hayatta kalmak için değil, ayakta tutmak için seçilmişsinizdir. Aşırı yüklenmeniz tesadüf değildir. Tıpkı Yusuf aleyhisselamın kuraklık zamanında bir halkı beslemek için değil de, güçle süslenmek için yükseltilmediği gibi siz de korumak, ayakta tutmak ve sürdürmek için şekillendirildiniz. Taşıdığınız ağırlık, Allah'ın size değerli bir şey emanet ettiğinin kanıtıdır. Dünya gücü genellikle görünenle ölçer, başarı, statü, görünüş. Ama Allah gücü sessizlikte ayakta kalanla ölçer. Her şey çökerken bile sarsılmayan imanla. Kimse bakmıyorken devam etme cesaretiyle. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için değildir. Bu gerçekler üzerine meditasyon yapmak ve daha derine inmek istiyorsanız, Allah ile altmış beş gün, E-kitabı sadece öğretilerden ibaret değil, amaçla yaşamak, refaha ermek ve manevi bir hayat sürmek için ilahi öğretiler içerir. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcut. Link aşağıdaki ilk yorumda. Burada sıradan biri olmak için değilsiniz, yeni bir şeyin temeli olmak için, eski döngüleri kırmak için, manevi ve duygusal yeni bir soy başlatan kişi olmak için. Allah zayıf ellere ağırlık vermez. Sessizliğin ateşinde hazırlanmış olanlara güvenir. Bir yapının fırtınalara karşı ayakta kalıp kalmayacağını belirleyen şey duvarlar ya da çatı değil, temeldir. Siz de böylesiniz. Birçok kişi ilk rüzgarda yıkılırken siz ayakta kalırsınız. Yorgun olsanız bile, yaralı olsanız bile, takdir edilmeseniz bile. Ve neden biliyor musunuz? Çünkü temel olmak için yaratıldınız. Seçildiniz ki başkaları düştüğünde siz ayakta kalasınız. Kimsenin görmediğini sessizce tutasınız. Taşıdığınız yükler ceza değil, güven işaretleridir. Allah aileleri, toplulukları ya da nesilleri korumak istediğinde sessiz, güçlü, dirençli birini kaldırır. Sizin gibi birini. Herkes ödediğiniz bedeli anlamayacak. Herkes yaptığınız için teşekkür etmeyecek. Ama Allah'ın bakışı üzerinizde ve gizlide yaptığınız hiçbir şey onun önünde fark edilmeden kalmaz. Eğer bu mesaj içinizde bir şeyleri ateşlediyse ve onu başkalarına ulaştırmak için çağrıyı hissediyorsanız, kanala üye olabilirsiniz. Özel emojilere ve sadece üyelere özel videolara erişim sağlayacaksınız. Desteğiniz bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı olur. Ya da Super Thanks bırakabilirsiniz. Burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Her bağış kanalın bakımına ve yeni videoların üretilmesine harcanır. Allah'ın seçilmişlerinin yolu hiçbir zaman kolay olmadı. Peygamber Nuh gemiyi inşa ederken alay edildi. İbrahim ateşe atıldı. Musa zulme karşı koydu. Her biri sadece Allah'ın anladığı bir yük taşıdı. Sizinle de aynı. Sessizce verdiğiniz savaşlar aslında manevi güçlenmenizin sahnesidir. Ağırlık gibi görünen şey aslında cilalanmadır. Gecikme gibi görünen şey aslında hazırlıktır. Seçilmiş kişi kalabalığın ritminde yürümez. Allah'ın ritminde yürür ve doğru zaman geldiğinde kimse ve hiçbir şey yükselişi engelleyemez. Kenara itilmiyorsunuz. Çölde şekillendiriliyorsunuz. Tıpkı sizden öncekilerin olduğu gibi. Gerçek gücün doğduğu yer sessizlik ve görünürdeki terk edilmişliktir. Çöl ceza değildir. Çöl, Allah'ın fısıldadığı, ruhun güçlendiği, kalbin derinlemesine dinlemeyi öğrendiği yerdir. Ve bu evre bittiğinde biter, gizlide hazırlanmış olanlar kamusal alanda sarsılmaz hale gelir. Belki sizden önce kimse ayağa kalkmamıştı.
Belki soyunuz acı, sessizlik, kıtlık ve iman eksikliğiyle karşılaştı. Ama Allah birini döngüleri kırmak için seçtiğinde her şey değişir ve o kişi sizsiniz. Sadece hayatta kalmıyorsunuz. Bir hikayeyi yeniden yazıyorsunuz. Nesiller boyu yankılanacak bir şeye başlıyorsunuz. Bugün yaptığınız dualar yarın hasat olacaktır. Sessiz gözyaşlarıyla başlayan şey zaferle biter. Kişisel mücadeleyle başlayan şey kolektif dönüşümle biter. Kim olduğunuzu hatırlama zamanı geldi. Sadece ağırlık taşıyan yorgun biri değil, Allah tarafından bir misyonla emanet edilmiş biri. Artık sadece hayatta kalmak değil, inşa etmek. Sessizlik artık terk edilmişlik işareti değil, güçtür. Bekleyiş artık zayıflık değil, uyumdur. İmanla ayağa kalkın, cesaretle yürüyün. Yüce'nin varlığını şu anda hissedin. Yalnız değilsiniz, hiç olmadınız. Bazı geceler kimseyle konuşmazsınız. Söyleyecek bir şeyiniz olmadığı için değil, omuzlarınızdaki ağırlığı kimse anlamayacağı için. Sadece seçilmişin bildiği savaşlar vardır. Karanlıkta alkışlardan, gözlerden, başkalarının anlayışından uzak savaşlar. Başkaları huzurla uyurken siz kimsenin görmediği sorumlulukları taşırsınız. Herkes olacak dediğinde gerçekten olacak şekilde ayakta tutan sizsiniz. Başkalarının dayandığı kaya siz olursunuz. Ama kaya acı çektiğinde kim onu tutar? Temel sarsıldığında kim onu sabitler? Birçok kişi burada pes eder. En güçlü kalpler en derin yalnızlıkla burada yüzleşir ve yine de tam burada Allah en yakın şekilde yaklaşır. Çünkü kimse duymadığında o duyar, kimse görmediğinde o görür. Herkes uyurken o sessizce izler ve kalmayı seçtiği kalbi güçlendirir. Allah acınızı unutmadı. Seçilmişlerin acısı gürültü değil, tohumdur. Dayandığınız hiçbir şey boşa gitmedi. Her gözyaşı sayıldı, her feryat duyuldu. Her uzun gece görünmezdeki kararlara kaydedildi. Ve zaman geldiğinde her fısıltı tanıklığa dönüşecek. Yıkılmak için çağrılmadınız. Her duvar düştüğünde ayakta kalmak için çağrıldınız. Büyük misyonları kırılgan kalplere vermez Allah. Peygamber Nuh'a bakın, alay edildi, görmezden gelindi, hor görüldü ama kimse inanmasa da gemiyi inşa etti. İbrahim'e bakın, ateş her şeyi yutacak gibi görünürken dimdik durdu. Musa'ya bakın, elinde sadece bir asa ve kalbinde imanla düşünülemez bir zulme karşı koydu. Siz aynı türden bir yolculuktasınız. Sessiz, ağır ve kutsal. Ve çevrenizdeki kimse hissettiklerinizi anlamasa da Allah mükemmel anlar. O görünüşe, müttefik sayısına ya da rahatlığa göre seçmez. Ağırlığın ortasında bile sadakati taşıyanları seçer. Bu yüzden yolunuz başkalarından daha zor göründüğünde şunu hatırlayın.
Omuzlarınızdaki misyon da onlarınkinden büyüktür. Seçilmişin yükü daha ağırdır çünkü hasat da daha bereketlidir. Unutulmuyorsunuz, dövülüyorsunuz. Henüz gelmemiş birçokları için dayanak noktası olmak üzere dövülüyorsunuz. Bir noktada acı sadece acı olmaktan çıkar ve güce dönüşür. Geçtiğiniz hiçbir şeyin boşuna olmadığını görmeye başlarsınız. Allah'ın sizi yok etmek için değil, şekillendirmek için bu konuma koyduğunu anlarsınız. İşte o an seçilmiş kişi sadece direnmekten vazgeçer ve ayağa kalkmaya başlar. Artık ağırlığı boyun eğerek değil, bir amaç taşıdığını anlayarak taşır. Manevi savaşlar sadece sözlerle değil, süreklilik, iman ve teslimiyetle kazanılır. Tıpkı Yusuf'un hapishane sessizliğinde cilalanarak hükümdar olmadan önce olduğu gibi, siz de acılarınızın sessizliğinde büyük bir şeyin temeli olmadan önce cilalanıyorsunuz. Allah sadece sizi ayakta tutmuyor, sizi konumlandırıyor. Ve doğru zaman geldiğinde onun elleriyle şekillendirilmiş olanı kimse durduramaz. Birçok kişi sorar, neden ben? Neden hep benimle? Neden her şeyi taşıyan benim? Cevap derindir. Çünkü size güvenildi. Allah hassas misyonları herkese vermez. Yıkılan duvarları yeniden inşa etmek, korumak, çoğaltmak ve ayakta tutmak görevi güçlü olanlara, seçilmişlere verilir. Ağırlıkla cezalandırılmıyorsunuz. Onunla onurlandırılıyorsunuz. Allah birine güvendiğinde onu içeriden dışarıya güçlendirir ve çoğu zaman bunu kimsenin görmediği sessizlikte yapar. Unutmayın, peygamberler kolay zamanlarda değil, kriz zamanlarında çağrıldı. Çiçekli bahçelerde değil, kurak çöllerde. Ve çağrı çölde en net şekilde kendini gösterir. Eğer çöldeyseniz bu terk edildiğiniz anlamına gelmez. Hazırlanıyorsunuz anlamına gelir. Musa Allah'ın sesini çölde duydu. Yusuf yalnızlıkta tarihi değiştirecek rüyaları gördü. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem reddedilişte dünyayı değiştirecek mesajı taşıyacak kadar güçlendirildi. Çöl, imanın kırılmaz hale geldiği yerdir. Ruhun zayıflıktan değil, saygıdan eğildiği yerdir. Gücün görünüş olmaktan çıkıp öz olduğu yerdir. Kaybolmuş değilsiniz. Kimse beklemediği ama Allah'ın çoktan kararlaştırdığı bir dönüş için konumlandırılıyorsunuz. Allah birini yükselttiğinde sadece bugünü düşünmez. Gelecek nesilleri düşünür. Bugün hissettiğiniz ağırlık sadece sizinle ilgili değil, henüz doğmamış ama direncinizin meyvelerini miras alacak olanlarla ilgilidir. Siz Eski bir hikayenin bittiği ve yenisinin başladığı noktaysınız. Şu anda taşıdığınız acı, çocuklarınızın ve torunlarınızın toplayacağı gücü ekiyor. Görünmez döngüleri kırıyorsunuz. On yıllardır kapalı kapıları açıyorsunuz. Restorasyon aracı olarak kullanılıyorsunuz ve kimse alkışlamasa da gökyüzü sizi izliyor. Görünmez her şeyi kaydediyor. Allah'ın görmediği sessiz fedakarlık yoktur. Boşa giden gözyaşı yoktur. Duymazdan gelinen dua yoktur. Sizi seçen yolunuzdaki her detayı bilir ve yalnız yürüdüğünüzü düşünseniz de melekler size eşlik eder. Yardım tam zamanında gelir, ne önce ne sonra. Allah asla gecikmez. Bugün ağırlık gibi görünen, yarın tanıklık olacak. Bugün bekleyiş gibi görünen, yarın ödül olacak. Bugün sessizlik olan, yarın ilan olacak. Şimdi her kelimeyi duyduğunuza göre içinizde bir şey hareket etmeye başladı. Bu sadece duygu değil, bir çağrı. Sessiz ama derin bir çağrı. Vazgeçmek için çağrılmadınız. Kalmak, büyümek ve ayakta tutmak için çağrıldınız. Görünmez olmak için değil, sütun olmak için. Kaybolmak için değil, başkalarını yönlendirmek için. Allah size bugün hatırlatıyor, burada tesadüfen değilsiniz. Daha büyük bir planın parçasısınız. Onurla ayağa kalkın. İmanla yürüyün. Amacınızı cesaretle taşıyın. Ve ağırlık geldiğinde hatırlayın, ağırlık ceza değil, güvendir, sessizlik, derin nefes alın. Buraya merakla değil, ilahi kararnameyle geldiniz. Kalbinizden geçen her kelime, düşünceniz aklınızda oluşmadan önce her düşüncenizi bilen tarafından yönlendirildi. Bu andaki hiçbir şey sıradan değil, hiçbir şey tesadüf değil. Manevi yolda ruhun sadece duymayı bıraktığı ve yanıt vermeye başladığı bir an vardır. Acının yakıta, gözyaşlarının duaya, bekleyişin ittifaka dönüştüğü an. Bu an sizin. Birçok kişi mesajları izler ve dakikalar sonra unutur ama seçilmişler unutmaz. Onlar damgalanır ve siz şimdi damgalandınız. Allah sadece hayatta kalmanızı istemiyor, gelişmenizi istiyor. İnşa eden, çoğaltan, koruyan, uyandıran olmanızı istiyor. Bu nesle eski hikayeleri tekrar etmek için değil, yeniden yazmak için yerleştirildiniz. Direnciniz tohumdur, imanınız köprüdür. Sessiz yürüyüşünüz, belki tanımadığınız hayatların yönünü değiştiriyor. Bu anda acınızın büyüklüğü ya da çölünüzün genişliği önemli değil. Önemli olan Allah'ın sizi gördüğü, duyduğu, seçtiği ve ayakta tutacağıdır.